Herkese merhaba, ben Beste. Bugün sekizinci sınıf arkadaşlarımla birlikte ilk konumuz olan asal çarpanlara ayırma ile başlayacağız. Çarpanlar ve katlar konusunda alt başlığımız pozitif tam sayıların çarpanları. Tanıma bakalım. Her pozitif tam sayıyı iki sayının çarpanı şeklinde yazabiliriz. Bu iki sayının her birine ise o sayının çarpanı denir. Bir sayının çarpanı aynı zamanda o sayının dolayısıyla bölenidir. Örneğimize bakalım. on sekiz ve otuz altı sayılarının pozitif tam sayı çarpanlarını yazalım diyor. Hemen yazalım. on sekizin çarpanları, yani daha doğrusu on sekizi bölen sayılar bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizdir. otuz altıyı tam bölen pozitif tam sayılarımız ise bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı olur. Şimdi yirmi bir ve kırk beş sayılarının pozitif tam sayı çarpanlarına bakalım. yirmi biri bölen sayılarımız bir, üç, yedi ve yirmi bir olacaktır. kırk beşi bölen pozitif tam sayılarımız ise bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş olacaktır. Şimdi bir diğer konumuza geçiyoruz. Asal sayılar. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardır arkadaşlar. Bunlara örnek verecek olursak iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz ve sonsuza kadar gider. Bunlar asal sayılara örnektir. En küçük asal sayımız ikidir ve ikiden başka çift asal sayımız yoktur. Bunlar önemli. Arkadaşlar örneğe bakıyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayı değildir diye soruyor. yedi, yediyi bölen bir ve yediden başka bir sayı yoktur. Dolayısıyla bir asal sayıdır. on biri bölen bir ve on birden başka bir sayı yoktur. Dolayısıyla bu da asal sayıdır. on üçe bakıyoruz. on üçte sadece bir ve kendisi böler. Bu da asal sayıdır. Lakin on beşi bir, üç, beş, on beş birden çok sayı böldüğü için asal sayı değildir.
Diğer örneğimize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır diye soruyor. iki bildiğimiz üzere en küçük asal sayıdır ve tek çift asal sayıdır. Yani doğru cevabımız iki. Diğer şıklara da bakalım. dokuz bir asal sayı mıdır? Hayır, değildir. üç böleni vardır. on sekiz bir asal sayı mıdır? Yine o da değildir. üç, dokuz gibi bölenleri vardır. Ve yirmi yedi de üç, dokuz gibi bölenleri olduğu için asal sayı değildir arkadaşlar. Bir sonraki başlığımıza geçiyoruz. Aralarında asal sayılar. Tanıma hemen bakalım. Bir, birden başka pozitif ortak böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir. Örneklere bakarak daha iyi anlayacağız. dört ile beş aralarında asal sayılardır. İkisini de bölen birden başka herhangi bir sayı yoktur. altı ile on bir de aralarında asal sayılardır. üç, yedi ve on altı aralarında asal sayılardır. Yani iki tane rakam olmak zorunda değil. üç tane, dört tane de olabilir arkadaşlar. üç ile on beş aralarında asal sayılar değildir. Sebebi ise on beşi üç böler, yani ortak böleni sadece bir değildir. İki tane notumuz var arkadaşlar. Hemen birine bakalım. Aralarında asal olan sayıların kendileri asal olmak zorunda değildir. Nasıl? üç ve on altıya bakıyoruz. on altı asal bir sayı değil fakat üç ve on altı aralarında asal sayılardır. Diğer notumuza bakıyoruz. A ile B aralarında asal sayılar ve C ile D aralarında asal sayılar olmak üzere. A bölü B eşit ise C bölü D'ye, A C'ye, A C'ye ve B de D'ye eşit olur arkadaşlar. Bununla ilgili bir örneğimiz var. Hemen bakalım. X ve Y doğal sayılar olmak üzere iki x eksi beş ve üç y artı üç aralarında asal sayılarmış. üç y artı üçü iki x eksi beşe böldüğümüzde elli dört bölü kırk beşe eşit oluyormuş. Buna göre x ve y sayılarını bulalım diyor. Şimdi elli dört ve kırk beş sadeleştirilebilen sayılar. Sadeleştirelim. İkisini de dokuza bölebiliriz. Burası altı olur. Burası beş olur. O zaman birbirlerine eşitleyelim. üç y artı üç bölü iki x eksi beş eşittir altı bölü beş. Eğer ben yukarıdaki sayıya A, aşağıdaki sayıya B dersem, altıya C ve beşe de D dersem, bu ikisinin arasında asal olduğunu zaten biliyoruz. altı ve beş de aralarında asal sayılar olduğu için bu buna, bu da buna eşit olacaktır. Hemen eşitleyelim. üç y artı üç eşittir altı ise Y buradan ne gelir arkadaşlar? üçü karşı tarafa atarız, bir gelir. iki x eksi beş eşittir beş ise x de buradan beşi karşı tarafa atarız, on, ikiye böleriz, beş gelir. X'imiz beş, y'miz birmiş. Bir diğer başlığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayırma. Hemen tanıma bakalım. Asal olmayan herhangi bir sayının çarpanları şeklinde yazılmasına asal çarpanlarını ayırma diyoruz. Bunu iki farklı yöntemle gösterebiliriz. Birinci yöntem çarpan ağacı. Asal olmayan sayıyı en başa yazarız ve çarpanı olan en küçük asal sayı ile çarpanlarını ayırmaya başlayabiliriz. Bakalım örneğe. Bize bir on sekiz sayısı verilmiş. on sekizin asal çarpanlarından en küçüğü nedir? ikidir. ikiyi neyle çarparsam on sekiz olur? dokuz. dokuzu da asal çarpanlarına ayırabiliriz. üç ve üç olarak. O zaman on sekizin asal çarpanları bulduğumuz bu sayıları çarparsak altı çarpı üçten on sekizi elde etmiş oluruz. En çok kullanacağımız yöntem bölen listesi arkadaşlar. Sayıyı en başa yazarız ve sağ yanına uzun bir çizgi çizeriz. Buna da bölen listesi diyoruz. En küçük asal sayı ile bölmeye başlarız. Sayı bölünmediği zaman bir büyük asal sayıya geçeriz. Sayı bir olasıya kadar bu işleme devam ederiz. Hemen örnekte beraber yapalım. yirmi dört sayısının asal çarpanlarını ayırınız diyor. yirmi dördü yazdım. Yanına bölen listesini çizdim. Evet arkadaşlar, bunun düz olması gerekiyor. En küçük asal sayımız iki ile başlıyoruz. yirmi dördü ikiye böldüm. on iki. Tekrar ikiye böldüm. altı. Bir daha ikiye böldüm. üç. Artık ikiye bölünmediği için bir büyük asal çarpana geçiyoruz. Nedir o? üç. üçü üçe böldüm. bir. O halde yirmi dördü ben şu şekilde yazabiliyormuşum. bir, iki çarpı iki çarpı iki, üç tane iki çarpı üç. Yani iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Asal çarpanlarını ayırmış olduk. Bir sonraki soruya bakalım. yüz seksen sayısının kaç tane asal çarpanı vardır diyor. Dikkatinizi çekiyorum, kaç tane diye soruyor. İlk önce asal çarpanlarını bir ayıralım. yüz seksen düz çizgimiz.
ikiye böldüm. doksan. Bir daha ikiye böldüm. kırk beş. Artık ikiye bölünmüyor. Bir büyük asal çarpana geçtim. üç. kırk beşi üçe böldüm. on beş. Bir daha üçe böldüm. beş. beş artık üçe bölünmediği için bir büyük asal çarpana geçiyoruz. O da beş. beşi beşe böldüm. bir. Yani yüz seksenin asal çarpanları iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beşmiş. Bizde soruda istenen ne? Kaç tane asal çarpanı var diyor. Asal çarpanlarımız iki, üç ve beş. Yani üç tane asal çarpanlarımız varmış arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada bugün işlediğimiz dersi tekrar etmek isterseniz ya da kendiniz baştan çözmek isterseniz diye P D F'ini aşağıya bırakacağım. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.